Tarih 2012, herkesin mutlu olduğu, sokakta top oynayanların olduğu, sabah erkenden televizyon karşısına geçip televizyon izlediğimiz yıllar, kısacası zamanın yavaş aktığı zamanlar. Ve o zamanların kaliteli çizgi filmi Köstebekgiller. Gelin birlikte Köstebekgiller'in başlangıcı, yükselmesi ve kaldırılma nedenlerine göz atalım, hazırsanız başlayalım. Başlangıç 2012. Köstebekgiller, Türkiye'nin çocuklara yönelik sevilen bir televizyon dizisi olarak 2012 yılında TRT Çocuk kanalında yayın hayatına başladı. Dizi, ilk etapta alışılmışın dışında olan kukla ve canlı oyuncuları bir arada kullanma tekniğiyle dikkat çekti. Yapım, Köstebek ailesinin maceralarını konu alıyor ve özellikle kukla karakterler ile gerçek oyuncuların aynı sahnede bulunması çocukların ilgisini çekti. İlk bölümlerinde geleneksel Türk aile yapısını ve çocuklara yönelik eğitici içerikleri harmanlayan yapısı, ailelerin de onayını kazandı. Özellikle Kösteban, Bebek Kösteban ve Köstebek Anne gibi karakterler kısa sürede çocuklar arasında popüler hale geldi. Yükseliş 2013 ila 2015. İlk sezondaki olumlu geri dönüşlerden sonra dizi daha geniş bir bütçeyle devam etti. Diziye eklenen yeni karakterler ve macera dolu bölümler, izleyici kitlesini genişletti. Aynı dönemde dizinin oyuncakları, kırtasiye ürünleri ve hatta giysileri piyasaya sürülmeye başlandı. TRT Çocuk'un öne çıkan yapımları arasına giren Köstebekgiller, sosyal medyada da geniş yankı uyandırdı. Dizi, eğlenceli olduğu kadar eğitici yönüyle de öne çıkarak hem ebeveynlerden hem de çocuklardan olumlu yorumlar aldı. 2015 yılında çıkan Köstebekgiller, Perili Orman filmi, dizinin zirveye ulaşmasında büyük rol oynadı. Film, hem televizyonda hem de sinemada başarı elde etti ve gişede de çocukların ilgisini çekti. Her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi, Köstebekgiller de bir noktada sona erdi. Peki bu sevilen dizinin bitişinin ardındaki nedenler nelerdi? Yayın hakları, prodüksiyon maliyetleri ve ekibin yeni projelere yönelme isteği ilk yıllarda yüksek izlenme oranlarına ulaşsa da, son sezonlarda ilginin azalması, 7 sezon boyunca benzer hikaye döngülerinin izleyicide monotonluk yaratması, animasyon teknolojisinin ilerlemesiyle görsel kalite beklentisinin artması, yenilikçi ve daha modern yapımlara yer açma ihtiyacı. Dizinin sona ermesi birçok kişiyi şaşırttı ve hüzne boğdu. Sosyal medya, Köstebekgiller'in bitişi üzerine yapılan paylaşımlarla doldu taştı. Bu tepkiler, Köstebekgiller'in çocukluğumuzun ne kadar önemli bir parçası olduğunu bir kez daha gösterdi.
Köstebekgiller, ekranlardan ayrılmış olsa da bıraktığı iz asla silinmeyecek. Hem büyüklere hem de küçüklere unutulmaz anılar bıraktı. Belki bir gün yeni bir yapımla ya da özel bir bölümle geri döner. Ama o güne kadar hatıralarımızda kalmaya devam edecek. Bu video, çocukluk anılarımıza bir saygı duruşu olarak hazırlanmıştır. Köstebekgiller ailesine teşekkürler.